Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar. Hem köpeklerimizle hem davarımızla e, şimdi sürekli fotokapan kurup da e, görüntülediğimiz, yabani hayvan görüntülediğimiz bölgeye doğru gidiyoruz. Burası zaten onların bir geçiş noktası arkadaşlar. E, böyle burayı da kullanıyorlar. E, bu bölgeyi de kullanıyorlar. Bakın buradan aşağıda iniyorlar. Şu karşıda da iniyorlar arkadaşlar. Karşı taraftan da şöyle göstereyim. Çok kısa bir şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu burundan da iniyorlar. Ee, şimdi biz işte o bölgedeyiz. Uzun bir süredir davarımla e, bu bölgeye doğru bu şekilde gitmiyordu arkadaşlar. Zaten e, yabani hayvanların dışkıları da burada var. E, hayvanlarımız aşağıda arkadaşlar. İnşallah bu tarafa doğru geliyorlar. Onlar geldikçe biz de yukarı doğru çıkacağız. Ee, şu bölgeye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şu üst bölgeye, üst sırt, sırt bölgeye doğru gidiyoruz. Ee, ormanda gezmek güzel. Seviyorum arkadaşlar. Tabi oruçta biraz e, yorucu olabiliyor. Fakat e, hava güzel. Kapalı bir hava var. Akşam üzerine doğru da yağmur e, gösteriyor. Bakalım inşallah yağar. E, hem alışı şöyle bir denemiş olacağım bakalım oralarda. Tabi e, şimdi yeni geldiler mi gelmediler mi orasını bilmiyoruz arkadaşlar. O yüzden ormanda da görmüş olalım bakalım tepkisi ne olacak. E, çok fazla benim peşimden ayrılmıyor arkadaşlar kendisi ama e, zamanla bunu da atlatacağını düşünüyorum. E, çok da önemli değil. Aslanlarımız var mesela, onlar şu anda haneden alanı taramaya gittiler. Dağlıyla Karabaş. Zalım şeyde e, koyunların yanında arkadaşlar. Onlar şu anda oraları tarıyorlar mesela maşallah. Kupay da buradaydı gitmediyse geri. Ee, onlar varken e, çok şey yapmıyorum arkadaşlar. Çok da e, tedirgin olmuyorum. Çünkü gerçekten geziyorlar. E, tehlikeyi e, seziyorlar. Artık kulağım bir nebze olsun emin. Fakat yine de e, bu ormanlarda çok da böyle elini kolunu sallayarak gezemezsin. Dikkatli olmak zorundasın. Kamerayı çekerken bile kamera ekranına ben bakmıyorum arkadaşlar kolay kolay. Ee, hep gözüm sağda solda. Bir ses var mı diye dinliyorum. Evet, hayvanlarımız geliyor. Bakalım inşallah istediğimiz gibi güzel bir video olur. Ee, çok bir şey de beklemenin bir anlamı yok. Ama bir gireceğiz bakalım. Uzun süredir ormana girmiyorduk. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar.
Vallahi billahi arkadaşlar. Yemin ediyorum şu işten soğudum ya. Ya böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar ya. Ya şu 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 kana tere bakın arkadaşlar. Ha, şu şeye bakın yani hani şu üstümüz şu şeye bakın. Kamerayı bir kapattık. Geçile cin çakmak olmuş. Altımda geliyorlardı arkadaşlar. Arkada bir beş on geçi kalmış. Onların yüzüne hepsi dağıldı. Bununla burada. Şimdi öbür tarafta onunla. Gidemedim de yani. Gideceğim yere de gidemedim. Yemin ediyorum bu iş arkadaşlar öyle bir illet bir şey ki. Tıs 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 tıs. Yemin ediyorum bazen var ya. Ya böyle bütün e, duyu organlarımı kaybediyorum arkadaşlar. Böyle şeye bürünüyorum, tamam mı? Böyle kine nefrete bürünüyorum. Hepsini böyle bir anda yani silah çıkartıp hepsini tek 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 kurasım geliyor. O derece arkadaşlar. Bir gram böyle vicdanım kalmıyor. Bir, bir gram hani e, şey hissetmiyorum böyle. Hepsini tak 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 hepsini indiresim geliyor yemin ediyorum. O kadar sinirleniyorum arkadaşlar. Bunlar nasıl bu geçiler arkadaşlar? Bu nasıl bir illet bir şey bunlar? Nasıl bir hayvan? Yani oruçlu oruçlu beni bugün sokmadıkları günah kalmadı. E, şu kamerayı da şeydi ya, hani biraz içim rahatlasın diye açtım yani. Çünkü patlayacağım arkadaşlar. Birine patlayacağım. Öldürmeden de bırakmam yani. Şimdi bakın biraz nerede? Biraz da karşıda. Normalde gitmemiz gereken yerden gidiyor arkadaşlar. Normalde bahsettiğim gibi bakın onlar orada bakın. Ya kamera sen de şimdi odaklayacağını unuttu. Bakın onlar o taraftan. Normalde şu, şu, şu sırta böyle gidecekti arkadaşlar. Köpeklerle falan yani yapacağımız şuydu. Bakın yapacağımız şuydu arkadaşlar. Yapacağım bakın ben videoyu şurada çekiyordum arkadaşlar bakın. O ilk videoyu şu, şurada çektim. Şurada. Onlar da bu altıma doğru geliyorlardı. Şu, buraya doğru geliyordu. Bir kısmı geride kalmış. Onlar öbür taraftan geldiler. Yani şu yukarıdan gidenler. Normalde burada birleştirip, şurada birleştirip e, böyle götürecektim. Fakat ben bunları buradan çevirince, aşağı doğru alınca bunlar aşağı dönmüşler, aşağı etmişler. Ve ayrılanların hiçbirinde şey yok, çan yok. Ormanda da duyulmuyor arkadaşlar çan olmayınca. Lan bunları bu tarafa saldım. Öbür şu yukarı gidenleri yukarı saldım. Bunlar yukarı gelir diye. Çünkü her zaman yukarı gidiyorlar. Ondan sonra bunlar aşağı dönmüşler arkadaşlar. Yani e, istemezsen yukarı giderler. İstersen gelmiyorlar işte arkadaşlar. Öyle bir tersine gidiyorlar. Ondan sonra bunları yukarı saldım. Lan bunlar gelecek diye bakın baktım bunlar aşağı. Te aşağıdan aldım geldim arkadaşlar. Oruçlu oruçlu. Ona şey dedim. Şimdi bak burada da çakılıp kaldılar yani bak. Gitmiyorlar bakın. Şimdi de yani böyle garazine yapar gibi. Gel! Gel! Lan yemin ediyorum bana bakın şimdi ha. Bas lan yukarı!
Vallahi billahi arkadaşlar bu geçi kısmısını şeytan derler, tamam mı? Ya Allah'ım ya Rabbim günah yazma. Şu mübarek Kadir gecesi bugün oruçta. Yemin ediyorum seni bütün böyle tuttuğun oruçtan da çıkardılar. Şeyden de çıkardılar. Lan bir ağzının tadıyla dedim ki bakın burada bekliyorlar şu anda. Beni mi bekliyorsunuz? He, nereye gitmeniz gerektiğini bilmiyorsunuz. Bakın çanın sesini duyuyorsunuz. Ayrılmışsınız. Neyi bekliyorsunuz hala? He? Neyi bekliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bayram mı yapıyorsunuz burada? Şunların hiçbirinde çan yok arkadaşlar. Bundan sonra bunların her birine koca koca çan takacağım. Eziyet gibi taşısınlar. Şu seyislere bak. Ulan gerizekalı, hadi gücükle neyse. Sizde bu kadar usta geçi var aranızda. Siz de mi bilmiyorsunuz ne yapmanız gerektiğini? Arkadaş bunları ormana koymaya gelmiyor ya. Hemen hemen dağıl. Hemen bir dağıl. Hemen parçalan. Allah'tan kurt yok yani. Kurt olsa ananızı satar, ananızı. Hepinizin birini, hepinizi bir yerden toplarız. Bas hadi bas bas. Vallahi abim olsa bunları titretiyor arkadaşlar, titretiyor da ben şey yapmıyorum yani. Ben biraz vicdanlıyım, kıyamıyorum yani. Yoksa vallahi abim titretiyor bunları. Uf, ya işte bu da şeyi de hani işin bir tarafı da yani olacak zorluk, bu da zorluk yani. Ama hep hayvancılığın iyi yanlarını anlatıyoruz. İşte arkadaşlar soruyorsunuz bana nasıl hayvancılık, iyi mi, güzel mi? Aha işte hayvancılık bu. Siz artık güzeli, iyisini, kötüsünü kendiniz ayırt edin yani. Bak hiçbirinde bir tane zil dahi yok. Yani öyle bir tesadüf. Davarda nereden baksanız on tane zil var. Hep çanla bir tarafa ayrılmış. Bununla bir tarafa ayrılmıştı. Hiçbir tane yok. İyi duyamadım arkadaşlar. Seslerini duyamayınca hani nereye gittiklerini de anlayamadım ormanın içinde. Lan bir baktım bunlar aşağı inmişler. Evet neyse. Dua edin sinirim geçti. Allah dua edin sinirim geçti. Bak. Bunda da geri dönüyorlar bak. Gel. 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 Oo! Bas bas hadi bas. Çık yukarı çık. Oo!
S. Ay, ay, ay. Normalde usta geçer arkadaşlar. Zilin sesini dinler ormanda. Hani zil nereye onu o tarafa çeker daha hayvanı. Oğlaklar zaten bir şeyden anlamaz. Oğlak nereye ararsa kafası nereye isterse oraya gider. Anasını takip eder. E şimdi usta geçile yani anaç geçile zili takip etmeyince işte böyle karışıyor ortalık arkadaşlar. Ha bizim de mübarek coğrafyamız öyle bir coğrafya ki. Yani tamam güzel geçi için gerçekten bitirim bir orman hani. Ya, yapıp yani geç yapacak. Bu, bu ormanda geç yapacaksın. Koyun moyun hikaye. Ama şimdi arkadaşlar şöyle bir sırtta atıyorum bu şimdi sol tarafta kalan geçi sağ tarafta kalan geçiyi görmüyor arkadaşlar. E, ister istemez zili de duymuyor muhtemelen o hani yaylım şeyinden. O esnada bak şimdi aşağı döndü. Ay! Bakın şimdi bakın. Bakın o şeyler oradakiler şeye döndü arkadaşlar. Tabii bu odaklayacak her zamanki gibi. Bizim kameramız yani odaklar. Odaklamasın. Yani odakla desen odaklamaz da. İşte yani bakın şu anda geçiyi çekecek yer bulamıyorum. O kadar sık bir orman. Bak şimdi nasıl döndüreceğim onları bak. İşte bu geçi böyle korkmasa dönmez bak. Bakın arkadaşlar şimdi nasıl bağırıp diyor. Ay! Bilal! Ay! Şşş! Dön yukarı dön dön! Nereye gidiyorsun? Şşş! Dön yukarı! Ay! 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 Şşş! E e e! Sil! Yukarıya yukarı! Şşş! Lan! Bak bak lan geri zekalıya bak lan geri zekalıya. Sil! Şşş! Ay! Oraya gel! Bak usta geçi döndü. Şşş! Yes yes yes! Ha? Ha öyle döneceğiniz işte. Oo! Kamerayı kapattım arkadaşlar biraz onlara ee, onların anlayacağı dilden konuştum da. Nasıl döndüler? Eşek gibi döneceğiniz, eşek gibi. Zaten bunların dilinden anlamazsanız hiç bu işe girmeyin, hiç. Hiç bu işe girmeyin. Vallahi bir ayda elinize yüzünüze bulaştırırsınız. Ondan sonra gidersiniz. Yani arkadaşlar şey anlatıyordum. Dediğim gibi bu, bu bölgedeki hayvan mesela sırttaki hayvan öbür taraftaki hayvanı göremiyor işte. Göremediği zaman da böyle bölünmeler oluyor yani arkadaşlar. Mesela hani bu doğu taraflarında falan bu işi yapmak çok şey. Bir de şimdi orada ayrılanların hepsi hepsinde zil var arkadaşlar. Yani bütün çanlar orada. Geçiler şu an bölündüklerinin farkında bile değiller. Hani çana odaklılar yani o sese odaklılar hayvanlar.
O sese de odaklı olduğu için hayvan sanıyor ki ha ses burada, tamam biz bölünmedik sanıyor arkadaşlar. Bu yüzden e, şey yapmıyor hayvan. Hani böyle e, bir arayış içine girmiyor. Normalde bölünen hayvan e, hemen böyle kafayı kaldırır, sağa sola bakar. Hani ayrıldıklarını anlarlar yani. Sonuçta bunlar birlikte yaşayan hayvanlar yani. Bunlar doğada da olsa birlikte yaşayacaklar. Birbirlerine uyumlu hayvanlar normal şartlarda. Hani bölündükleri zaman birbirlerine bağıra bağıra yine kendilerini doğal doğada bulurlar. Ha normalde de bulurlar arkadaşlar. Ama e, uzun bir süre alır. Ha bu bölünmede de kurt denk gelirse zaten parçalar atar. Bunlar önünde sonunda yani şey olur. Hani bir, birleşirler, onda sıkıntı yok. Ama nasıl diyeyim, bir gün sonra birleşirler mesela doğada. Birbirlerini bulurlar. Ama biz şimdi güttüğümüz için arkadaşlar mecbur birlikte gütmemiz lazım. Böyle birisi Akdağ'da birisi Karadağ'da güdersek burada e, davetiye vermiş oluruz. Valla bugün böyle bir macera yaşadık. Ormana gelmiyoruz dedik. Ormana da gelince işte bu oluyor arkadaşlar. Ya şöyle nasıl diyeyim size arkadaşlar, atıyorum işte iki yüz elli üç yüz hayvan olsa neyse diyeceğim. Yani doksan yüz tane bir hayvan var ortalama. Onlar da böyle e, bölünüyorlar. Ona şaşırıyorum arkadaşlar. Gerçi beş tanesi de bölünüyor. Hani parçalanmaya kalktı mı beş tane de bölünü de e, kızdığım nokta ya yabancı değiller. Hep birbirlerini artık biliyorlar. Ha başka yerden hayvan alırsın gelirsin. Atıyorum misal. O hayvan e, uyum sağlayamaz bir süre davara. Ne olur? Onunla bölünebilir. Onlara bir şey diyemezsin. Hani geride kalır, yolu sapıtır. Ama bunlar yıllardan beri bu arazide biliyorlar yani. Hala inat. Hala inat. Yani seni günaha sokmaktan başka bir şey değil. Allah Allah'ım affetsin. Bugün tuttuğumuz oruçtan çıktık. Bu arada bizim şey yok ya. Bizim aloş yok arkadaşlar. O benim arkamdan ayrılmazdı. Yavrularla mı gitti? Şimdi ben bağırınca yavrular da kendi üzerine alınıyorlar. Bazen onlar da dağılıyor arkadaşlar.
Vallahi güzel bir video olacaktı. Bambaşka bir video oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın vallahi. Yapabileceğim de bir şey yok. Başka şey hayal ediyordum, başka şey oldu. Demek ki böyle olması gerekiyormuş. Şimdi bakın şu otlar var ya, hayvan, keçiler bu otları çok sever. Biz burada tosbağa otu deriz arkadaşlar. Tosbağalar çok yer bunu. Ee, keçiler de çok yiyor. Bu otu çok yediği için bu ot zamanında çok dağılırlar, çok koşarlar falan. E, şu anda da tam böyle otun şeyin zamanı. Bakın bunlar burada. Ya vallahi bir parpıyı yiyince anlıyorsunuz aslında bazı şeyleri de. İşte geç kalıyorsunuz, gel. Gel. Niye korkuyorsunuz? Ne oldu? Oğlum korkmayın lan. Tamam bağırıyoruz, şey yapıyoruz da. Yine sakinim şu an, nabzım düştü. Sinirle bazı şeyler olabiliyor. Ona da yapacak bir şey yok. Gel. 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 Gel kızım gel. Neyse arkadaşlar şunları birleştireyim de. Onu da geldi zaten. Sonra. Allah'a helal olsun lan size. Arkadaşlar bu öbür ayrılan davarın yanında geliyor. Karabaş. Adamın hasısın lan sen. Dağlı da diğer ayrılan geçilerin yanındayı. Şimdi oradan bir ses geldi. O da onların yanında. Adam ya maşallah bunlar. Ha, bakın ne diyordunuz? Bazıları diyor ya kardeşim senin köpeklerin senin kuyruğundan ayrılmıyor. Davarın yanında olması gerekmiyor mu diyordunuz. Ben de diyordum ki arkadaşlar her şeyin bir zamanı var diyordum. İşte o zaman bu zaman arkadaşlar. Yavaş yavaş artık büyüdükçe, sürüyü sahiplenmeye başladıkça benden uzaklaşıp sürünün içine gitmeye başlayacaklar. Gitmediği zaman kıçına tekmeyi vurarsın gitmesi için. Ama ee, sen bunu yavruluktan yaparsan köpek bu sefer sana güvenmez. Yani sahibine güven. İlk önce sana güvenecek. Çünkü köpek ne derler? İt sahibine çeker derler. İlk senden bir güveni alacak. Ondan sonra zaten o sürüye bakar. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Bakın şimdi davar geliyor. Davar şurada arkadaşlar. Davar geldi. O davarın önünden geldi. Diğer davar da burada. Şimdi dağlı da gelir muhtemelen. Diğer davar da tabii çan olmadığı için duyulmuyor arkadaşlar. Onlar da geliyor.
Gel kızım gel. Evet, karşıdalar. Aloş da az önce yoktu. O da ormandan geldi ama bilmiyorum arkadaşlar. O da yavaş yavaş yavrulara uyum sağlıyor. Gel kızım gel. Gel. Arkadaş. Ormanın zaten sık. Bir de aha, Dağlı Reis de bakın. O da oradan geldi. Adamsın lan Dağlı. Sen de adamsın oğlum. Aferin. Aferin aslanlarım. Böyle sürüyü koruyacaksınız. Ne oldu lan? Kıskandın mı? He, kıskandın mı? Hemen geldin. Adamlara uyma. Alırım façanı. Evet, davarları birleştireceğiz Allah nasip ederse. Onlar buradan geliyor. Öbürküler aşağıdan geliyor. Gel kızım gel. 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 Neyse. Birleştirelim. Tekrar buluşuruz. Bak. Usta keçiyi görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl takip ederek geliyor bakın. Davarı nasıl çekiyor görüyor musunuz? Bakın dinleye dinleye geliyor neredeler diye bakın. İşte usta keçi dediğiniz budur. Ya geçiler şükür kavuşturana ya. Vallahi billahi şükür kavuşturana ya. Ya siz bugün nasıl bir illetlik yaptınız ya. Şükür vallahi kavuşturana. Ha, onda da geldi. Buluştular kankiler. Kankiler buluştu. Allah'a şükür kavuşturana. Ne kadar çanlı varsa burada. Ne kadar şey varsa burada. Gerçi bunların bir suçu yok diyeceğim de. En başında bunların yüzünden oldu işte. Bunlar ayrılmasaydı ne güzel hepsi geleceğiydi yukarı. Allah'a şükür kavuşturana ya geçiler. Daha giderler. Bunlar da bir huy var arkadaşlar. Bölündükleri zaman mal gibi oluyorlar böyle. Yani birlikte oldukları kadar ilerlemezler. Bölündükleri zaman böyle ayrılırlar, bir araya toplanırlar. Bağırıp durarlar. Bir yerden bir ses duyup da gideceğiz diye. Yengece buluştular kankiler. Allah'a şükür kavuşturana. Ne oldu? Niye korkuyorsunuz? Heh, nasıl gidiyorlar şimdi bak. Nasıl ürüyorlar hemen. Bakın o tosba otunu nasıl yiyorlar arkadaşlar.
Mutlu son. Yani bu eninde sonunda böyle olacaktı ama işte biz uğraştık yani. Nabız yükseliyor arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın. Eğer size de yanlış bir kelime kullandıysam hani böyle o sinir arasında hakkınızı helal edin. Ne yapalım işte, her zaman güleceğiz, her zaman mutlu olacağız diye bir şey yok. Böyle işte hayvancılığın zor yanlarını da sizlere göstermeye çalışıyorum ki hani millet anlasın. Bakın nasıl gidiyorlar arkadaşlar. Bakın bir saattir, yani yarım saattir, yaklaşık kırk beş dakikadır oldukları benim etrafımdalardı sürekli. Ama şimdi bak birleştiler, nasıl götürüyorlar hemen böyle davarı. Nasıl gidiyorlar, hemen ayaklandılar. İşte bu da şey, yani bölündüklerinin farkına vardıktan sonra böyle hep bir araya gelirler. Beklerler arkadaşlar, yani bir ses duyup da oraya gitmek için ses dinlerler sürekli. Ama usta geçi yoksa aralarında, yani onları götürecek bir usta geçi. Yani usta geçiden kastım ne? İşte biraz yaşlı arkadaşlar, beş altı yaşlarında, yedi sekiz yaşlarında böyle alanı çok iyi bilen geçiler olması lazım. Onlar olduğu sürece ee, bir şekilde bulurlar yani. Ama hepsi acemi ise, yani şöyle oğlaksa, daha üç dört aylık beş aylık oğlaksa daha ayva yedi. Ondan kolay kolay gelemez. Evet, gidiyoruz. Davarı birleştirdik. Ee, suya götüreceğim arkadaşlar. Bir de suladıktan sonra, bugün burnumuzdan geldi ama yapacak bir şey yok. Şimdilik görüşürüz, ne diyeyim. Sizi de buna ortak ettik işte. Umarım <laughs> bir şeyler anlamışsınız, vakit geçirmişsiniz arkadaşlar. Ee, bu şekildeydi. Şimdilik görüşürüz. Size her zaman olduğu gibi ben gönül yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.